Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle beyin temelli öğrenme ile kuantum öğrenme modelinin bazı ortak özelliklerinin olduğunu ve sorularda karışma ihtimalinin bulunduğunu dikkate almanız lazım. Çünkü kuantum öğrenme modelinde de beyin temelli öğrenmede de beyindeki sinirsel ağları kullanarak anlamlı öğrenmeyi hedefleme söz konusudur. Yani beyindeki sinirsel ağlara vurgu yapmışsa doğru cevabın kuantumda beyin temelli olabileceğini dikkate alın. Yine her ikisinde de arkadaşlarım beynin sağ ve sol loblarını bir arada kullanma durumu söz konusudur. Yani soru çözerken soru öncülüğünde beynin yapısına, beynin çalışma prensiplerine, beynin algısına, kısaca beyne çok vurgu yapmışsa seçeneklerdeki beyin temelli öğrenmeye hemen gitmemeniz lazım. Bu sorunun doğru cevabının kuantumda olabileceğini dikkate almanız lazım. Çünkü her ikisi de beyne çok vurgu yapar. Her ikisinde de beyindeki sinirsel ağları kullanma durumu söz konusudur. Aradaki temel fark, kuantum öğrenme modeli beynin algısına bir müdahale eder. Yani NLP eğitimini kullanarak, hafıza eğitimini kullanarak beynin algılama ve hatırlama kapasitesini arttırmaya çalışır. Doğuştan gelen potansiyeli en iyi şekilde ortaya çıkarmaya çalışır. Oysa beyin temelli öğrenmede beynin nasıl çalıştığını, nasıl çalışmadığını, hangi koşullarda daha iyi çalıştığına dair bir araştırma ve bu araştırmanın neticesinde beynin çalışma prensiplerini ortaya koyma durumu söz konusudur. Yani kuantumda beynin algısına bir müdahale varken, müdahale söz konusu iken beyin temelli öğrenmede beynin algısına herhangi bir müdahale söz konusu değildir. Beynin çalışma yasalarını ortaya koyma durumu söz konusudur. Beyin temelli öğrenme ile ilgili bu ayrımı yaptıktan sonra, yani kuantumla karıştırmadığınız zaman beynin çalışma yasalarını bildiğiniz takdirde gelebilecek her türlü soruyu doğru yapacağınızdan emin olabilirsiniz. Yani sizin beyin temelli öğrenme ile ilgili dikkat etmeniz gereken temel husus, çalışma yasalarını bileceksiniz. Bu çalışma yasaları karşınıza çıkabilecek her türlü soruyu doğru yapmanızı sağlayacaktır. Bu çalışma yasalarının ilki, her beyin tektir. Yani beynin araştırmışlar, her beynin çalışmasının kendine özgü olduğunu ortaya koymuşlar. Bu her insanın farklı anladığını, farklı öğrendiğini, her beynin farklı öğrendiğini ortaya koymak anlamına geliyor. Dolayısıyla arkadaşlarım her beyin tektir. Aslında eğitimde bireysel farkları merkeze almamız ve bireysel farklara duyarlı olmamız anlamına geliyor. Her beyin tektir. Her beynin çalışması kendine özgüdür. Bu da bireysel farkları dikkate almamız gerektiği anlamına geliyor.
İkinci çalışma yasasına baktığımızda beyin paralel bir işlemcidir. Yani beyin aynı anda birçok <clears throat> işlemi yapabilmektedir. Beyin aynı anda hem bilgiyi algılamakta hem de algıladığı bilgiyi işlemektedir arkadaşlarım. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Yolda yürürken aynı zamanda yanımızdaki arkadaşımızla konuşuyoruz. Ve bizim yürümemizi de aynı anda yaptığımız konuşmayı da kontrol eden ve düzenleyen beynimizdir. Beyin aynı anda iki iş yapabiliyorsa o zaman algılama ve işleme aynı anda olabilir. Dolayısıyla bizim sınıf içerisinde teorik uygulamalarla pratik uygulamaları birleştirmemiz lazım. Yani beyin sınıf içerisinde yapacağımız teorik uygulamalarla pratik uygulamaların ikisini de aynı anda algılayabilecek bir kapasiteye sahiptir arkadaşlarım. Beyin temelli öğrenme ile ilgili dikkat etmeniz gereken en temel yasa arkadaşlarım, sorularda genelde bu ön plana çıkacaktır. Öğrenme fizyoloji ile ilgilidir, yasasıdır arkadaşlarım. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu insanın fizyolojisini etkileyen her şeyin insanın beynini de etkilediği anlamına gelir. Yani insanın beynini, insanın fizyolojisini etkileyen açlık, susuzluk, yorgunluk, uykusuzluk, hastalık, bunlar insan fizyolojisini etkiler, olumsuz etkiler arkadaşlarım. İnsanın fizyolojisini olumsuz etkileyen bu özellikler beynin de çalışmasını olumsuz etkiliyor. Yani açken, yorgunken, hastayken, uykusuzken bizim okuduğumuzu zor anlamamız ya da algılamamamızın temelinde beynin insan fizyolojisinden etkileniyor olması vardır arkadaşlarım. Bir diğer yasaya baktığımızda öğrenme teşvikle artar, tehditle azalır. Bu arkadaşlarım beynin teşvikten olumlu etkilendiğini, tehditten olumsuz etkilendiği anlamına geliyor. Yani bir öğrenciyi tehdit ederseniz, bu ödevi yarına kadar bitirmezseniz şu şekilde cezalandırırım tarzında bir tehditte bulunursanız beyin bundan olumsuz etkileniyor arkadaşlarım. Tam tersine bizim öğrencileri güdülememiz lazım. Bizim öğrencileri teşvik etmemiz lazım. Sırtını sıvazlamamız lazım. Yani öğrenme teşvik artar, tehditle azalır ilkesi arkadaşlarım eğitimde cezaya yer vermememiz gerektiği anlamına geliyor arkadaşlarım. Bir başka ilke arkadaşlarım anlam arayışı doğuştandır ve yaşamsal bir fonksiyona sahiptir. Bu arkadaşlarım anlam arayışı öğrenme çabası demektir. Yani yapılan araştırmalar neticesinde beynin doğuştan merak ettiği her uyarıcıyı anlamlandırmaya programlandığını gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlarım beyin yeni karşılaşmış olduğu bir uyarıcıyı anlamlandırmadan rahat edemiyor. Çünkü yaşamsal bir fonksiyona sahiptir, hayati bir öneme sahiptir. O halde beynin anlam arayışını başlatması için bizim öğrencileri öğrenme sürecinde zaman zaman Meraklandırmamız lazım. Öğrenci merak ettiğinde beyin anlam arayışını otomatik olarak başlatıyor arkadaşlarım. Ve beyin merak ettiğini anlamlandırmadan rahat edemiyormuş. Anlam arayışı bir öğrenme çabası ise anlam oluşturma öğrenmenin kendisidir arkadaşlarım. Yani bu anlam arayışının neticesinde anlam oluşturma, öğrenme gerçekleşir. Bakın öğrenme ise örüntüleme ile daha çok oluyormuş. Örüntüleme dediğimiz arkadaşlarım ilişki kurma, bağ kurma anlamına gelir. Yani arkadaşlarım beyin yeni karşılaşmış olduğu bir uyarıcıyı daha önceden var olan bilgilerle ilişkilendirerek anlam oluşturuyor. O zaman bizim yeni bir konuyu eski öğrenmelerle, öğrencilerin ön koşul öğrenmeleriyle ilişkilendirerek ele almamız lazım ki beyin örüntülemeyi daha iyi yapabilsin, yani anlamı oluşturabilsin, yani öğrensin arkadaşlarım. Örüntü oluşturmada ise, yani eski ile yeni arasında bağ kurmada, ilişki kurmada ise insanların duyguları ve ihtiyaçları etkilidir. Duygular ve ihtiyaçları etkilidir. Yani insanın neye ihtiyacı varsa, insanın çevresini uyaran uyarıcılar her neyse, çevre koşulları örüntü oluşturmada, ilişki kurmada arkadaşlarım etkilidir. Bir başka yasa arkadaşlarım, öğrenme hem seçici dikkati hem de çevresel algı içerir. Yani beyin hem dikkat ettiği uyarıcıları algılıyor hem de dikkat etmediği ama kendisini uyaran uyarıcıları da algılayabiliyor. Bu şu demektir. Sizler şu anda bu dersi dinlerken dikkatiniz bu slayttadır, bu anlatımdadır. Ve beyniniz doğal olarak dikkat etmiş olduğu bu anlatımı algılıyor. Ancak çevrenizde gerçekleşen konuşmalar ya da dışarıdan gelen sesler, gürültüler her ne kadar dikkatiniz dahilinde olmasa da beyniniz bunu da algılıyor. Dolayısıyla arkadaşlarım bizim bu doğrultudan hareketle sınıf içerisinde, sınıf ortamında kullandığımız uyarıcıların öğrenmeyi olumsuz etkileyecek şekilde olmamasına özen göstermemiz lazım. Yani bir coğrafya öğretmeni düşünün ki derste fiziki coğrafya anlatıyor. Tahtada fiziki coğrafya ile ilgili notlar vardır. Beyin ona dikkat ettiği için o tahtada anlatılanları algılayacaktır. Ancak tahtanın yanındaki herhangi bir görsele dikkat etmese bile eğer beyni uyarıyorsa o görsel, beyin onu da algılayacaktır. İşte o görselin Türkiye fiziki coğrafyasını olumlu etkileyecek bir görsel olması gerekiyor. Türkiye fiziki haritası olması gerekiyor arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Öğrenmede seçici dikkat ve çevresel algı, beyin dikkat ettiği şeyleri de dikkat etmediği şeyleri de algılıyor. O halde çevresel algının öğrenmeyi olumlu etkileyecek şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Bu çevresel algı örtük öğrenmeler anlamına geliyor ki yani birey farkında olmadan dikkat etmediği şeyleri de öğrenebilir anlamına gelir arkadaşlarım. Son ilke iki tür belleğin varlığıdır arkadaşlarım. Bu belleklerden bir tanesi uzamsal bellek, bir tanesi mekanik bellektir arkadaşlarım. Mekanik bellek dediği ezberdir. Ezberleme sistemidir arkadaşlarım. Ve biz aslında bilgileri mekanik belleğe göndermeyi istemeyiz. Yani öğrencilerin ezberlememesi, tam tersine anlamlı öğrenmesini hedefleriz. Anlamlı öğrenmeler nerede gerçekleşiyor? Uzamsal bellekte gerçekleşiyor. Peki uzamsal bellekte neler vardır arkadaşlarım? Bireyin anılarıyla, bireyin yaşantılarıyla, olaylara dahil olarak arkadaşlarım edinmiş olduğu öğrenmeler uzamsal belleğe gidiyor. Herhangi bir müdahaleye gerek yok. Birey yaşantı geçiriyorsa o yaşantıya dair öğrenmeleri doğrudan uzamsal belleğe gidiyor. O halde arkadaşlarım bizim de amacımız bilgiyi buraya göndermekse, yani uzamsal belleğe göndermekse, öğrencinin anlamlı öğrenmesini sağlamaksa, sınıf içi etkinliklerde bizim yaparak yaşayarak öğrenmeye özen göstermemiz lazım. Yani öğrenci aktif olursa, yaşantıların içinde bizzat yer alırsa bilgiyi ezberlemeyecektir. Mekanik belleğe bilgiyi göndermeyecektir. Bilgi kendiliğinden uzamsal belleğe gidecektir ve anlamlı öğrenilmiş olacaktır arkadaşlarım. Dediğim gibi sizler sorularda arkadaşlarım beyin temelli öğrenme ile ilgili beynin bu çalışma yasalarını bildiğiniz takdirde gelebilecek her türlü soruyu doğru yaparsınız. Yeter ki bu çalışma yasalarını aklımıza tutalım, unutmayalım arkadaşlarım.